Merhaba arkadaşlar, bugün size Blocky Granny Mod C H yani Minecraft modlu ama Granny arkadaşlar oynayacağız. Hadi bakalım buraya hiç uzatmadan nekte tıklayalım ve başlayalım. Bakalım. Hah tamam, şey modu açık Day bir. Hadi bakalım başlıyoruz. Minecraft'ta modunu yapardım hatırlarsanız ama hiç çektim mi bilmiyorum. Yalnız kulaklık tam da yerinde amına koyayım. Yanlış yere gitmiş. Neyse. Şimdi bu da olacak Granny. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Anneni deşeyim. Arkamda olabilir. Anneni deşeyim. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Ha. Hızlı, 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 hızlı. Bir şey var mı? Yok. Granny de yok. Çok iyi. Devam et. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer istediğiniz video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çekerim istediğiniz videoları arkadaşlar. Ebeni atla kaçırayım. Ah, burada bir, bir şey var. Tıklanmıyor ki. Burada bir şey lazım. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma neyse her ne yarak diyorsam Türkçem bozuk, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz ne videosu çekeyim diye. Abone ol. Amına koyduğum çocuğu. Ananı sikeceğim ama ha. Arkadaşlar kusura bakma, küfür ettim arkadaşlar. Ee, üç saat konuşamıyorum ve benim dikkatim bozuluyor konuşamayınca, anasını satayım. Neyse kanalıma abone olmayı, e, videomu beğenmeyi, e, yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorum ne için derseniz ne videosu çekeyim diye. Ebenin ama. Ebenin orospu evladı geliyor, kaç. Kaç, ebemizi kaydırdı. Hop, ananı böyle kaçırdım. Ama ne olduğumuzu biliyor ha piçin evladı. Ne olduğumuzu biliyor hayırsız evlat. Hayırsız evlat biliyor ne. Ben niye bu şeyi unuttum? Bir dakika. Şimdi elimde pense var anasını satayım. Bak, heh, bak, zekaya bak, heh, izle, heh, bak, nerede bu? O nerede? Yo, burada yokmuş. Avradını sikeyim senin Granny'me. Orospu çocuğu. Bir peşimi bırakmadın ha. Kahbe. Gel gel, gel gel, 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 gel gel.
Ananı sikeyim, geldi. Geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Hop. Böyle atlatırlar oğlum seni. Ananı deşeyim. Takıldım. Aa, mine, aynı mine, Minecraft'ta bu modu indirmiştim arkadaşlar ama bu mod sanırım mod değil bu yani, bu hakikisi özel çıkmış. Bak geliyor. Şerefin evladı. Aa. Vallahi gelecek ha. Oha, görmüyor bizi. Normalde ananı siktiğimin çocuğu. Kaç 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 kaç. Ebemizi kaydırdı. Kaç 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 kaç. Kaç. Zaten korkmuyoruz bir şeyden. Daha nereden görüyorsun? Piçin evladı, nereden görüyorsun? Nereden? Şerefine soktum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sandığa saklan. Ebeni, ebeni. Bir saklanılmadı sandığa ha. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz videolar gelecektir. Şu şeyden anlamadım. Tabi bu piç, bu piç Granny sürekli peşimde ha. Tak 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 taramalı peşimde orospu çocuk. Taramalı peşimde hayvanın, hayvan oğlu hayvan Granny. Aha, vallahi aldık. Hammer var. Tamam, kaçarız ha biz bu oyunda. Gerçekten kaçarız. Tabi bu piçin evladı gelmezse. Bak bu dolduğumuzu görüyor da. Bu dolduğumuzu görüyor. Sikeyim yapacağınız modu sizin ben. Oyunu yani. Bak bir daha hayatta ebenin ya bak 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 amına koyayım bak. Yok artık amına koyayım. Williams gibi koşuyor adam. Çok hızlı Granny. Mbappe gibi koşuyor Granny. Baksana bak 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 bak. Bak kahvenin çocuğu Granny. Kaç. Kusura bakmayın. Sanırım bir küfür geldi bu videoda. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bu orospu çocuğu Granny gelecek, ebemi kaydıracak burada, bak izle. Vuşkulayacağım onu. Hop. Ananı böyle atla kaçırdım. Ananı böyle atla kaçırdım.
Tabi şu soktuğum Granny peşimi bırak. Ya, oyun yapacağınız oyunu sikeyim sizin ben. Harbiden. Ya, yapay zeka olmamış bak bak. Bak cehennemin dibine gitsem görüyor beni amına koyayım. O yüzden burada zaman kaybı yapmaya gerek yok. Ananı avradını sikeceğim. Granny diye senin ben. Bak buradaki sandıklara bakmaya zaman olmuyor. Ama bu oyunun adı başlıkta yazar. Etiketi varsa orada da görürsünüz. Ama sanırsam hey ana inami kaç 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 kaç. Hiç riske girme. Aç bunu. Kapa bunu. Geliyor mu? Ananı avradını. Zaman kaybı yaptım. Geliyor mu? Vallahi geliyor orospu çocuğu. Vallahi geliyor. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun çocuğu. Sürekli geliyor ha. Sürekli geliyor. Ben bu videodan sonra başka bir video daha çekeceğim. Bu piçin evladı beni salmıyor. Çok günah yaptı şimdi. Ananı atla kaçırayım. Geliyor mu? Ananı atla kaçırayım. Oy, peşimi kaybettirdim anasını satayım. Oha artık tamam, görmüyormuş bizi lan. Tamam oyun güzelmiş, güzel. Güzelmiş tamam. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve videomu da emek karşılığı beğenin. Ne videosu çekeyim derseniz yani yorumlara yazın ve evet şuradan geçiyoruz. Hop buraya bak. Burayı unutmak. Unutmaz biz. Şerefsiz buraya gelmesin. Vallahi attık. Vallahi elimizle at- attık ha. Hop geliyor geliyor geliyor. Şimdi Granny de buraya gelmesin. Ay bunun şey oldu ananı satayım. Hop anayın. Hah geçtik. Aa Hammer'la zaten kıracağız. Başka neyle ki? Vallahi kaçacağız ha. No, ben hiç inanmıyordum bu oyunda kaçacağıma. Ama şimdi şimdi gerçekten inandım. Hem de yüzde kaç biliyor musunuz? Yüzde doksan beş anasını satayım.
Yani ben ben kaza oldu. Bir dakika öldürme beni ya. Ananı siktiğim, ananı siktiğim, kaç. Kaç. Ağzını kırdım. Ağzını kırdım geliyor. Ağzını kırayım kaç. Çabam gider sonra. Ağzını kırdığımın. Ka- geliyor. Ağzını kırayım. Kaç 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 ağzını kırayım. Uf, ağzını kırdım ya. Hey anayın, anayın ami. Çek lan, çek lan. Şerefsiz. E ben. Eğer burayı da görürsen senin anana atla kaçıracağım Granny. Çünkü bu kadar da olmaz. Bu arada arkadaşlar şu an yorumlara altta bana korku oyunu önerin yazıyorsun ve videomu beğeniyorsun, abone oluyorsun. Çok teşekkür ediyorum. Yani ben ne diyeyim? Yani ananı atla kaçıracağım ha. Zor aykırıyor. Amına koydu. Ananı sikeyim. Avradını sikeyim. Tövbe estağfurullah. Ne ara geldi lan bu orospu çocuğu? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın küfür ettim. Anasını atla kaçıracağım. Senin ananı atla kaçırayım Granny. Senin ananı atla kaçırayım. Piçin evladı. Of. Elim ayağım titredi lan. Kahbe. Şerefine soktuğumun. Şerefine soktuğumun. Ananı siktiğimin çocuğu. Kaç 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 kaç. Ağzımıza sıçacak bizim. Kaç dakika olmuş? E ben. Kaç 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 kaç. Sanırım kaçtık ha. Kaçtık derken hem de ne biçim kaçtık anasını satayım. Buraya da gelmezsin ha. Şerefsiz. Tıkla. Tıkla ebenin.
Niye, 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 niye? Lan Granny senin ben, senin ben, tövbe tövbe. Ananı sikeyim, orospu, tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın, bir küfür ettim bu videoda. Kusura bakmayın. Çünkü bu ibnenin, bu, bu beni bırakmıyor. Şimdi söveceğim, senin anana atla kaçıracağım Granny. Anana atla kaçıracağım, az kaldı. on iki dakika. Ne ara yetiştin? Dur ölelim. Zaten videoyu bitireceğim. Bir yarrak yapamadık. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz video gelecektir. Ee, yorumlara yazınız. Be- beğeni yapınız. Teşekkür.